Allah! Düğmeye basacağım, düğmeye basacağım. İlk ben basacağım, ilk ben basacağım. İlk ben bas. Vallahi bastım. Lan top geldi. Allah, Ronaldinho, Ronaldinho. Bekle top, bekle. Oğlum topu bekle. Lan topu nereye attınız? Lan oğlum topun peşinden atladım lan aşağı. Lan ne biçim top oynuyoruz, al. Top gitti işte. Ne yapacağız şimdi, top da yok. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sakın düğmeye basma oynayacağız. Bakalım nasıl olacak, vallahi ben basacağım. Aha. Lan benim burada ne işim var? Lan benim burada ne işim var? Lan sen bensin bensin. Ya patates kardeşim bir saniye durur musun acaba? Dur ben basacağım. Lan basamadım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ee bunda ne yapacağız arkadaşlar? Bunu bilmiyorum ha, zıplıyoruz mu? Dur bakayım bir. Bu neymiş? Lan kırmızı oldu. Lan kırmızı oldu. Ana bu şeymiş lan. Lan oğlum mangallığın üstüne niye koydunuz bizi? Ya biz et miyiz ya? Biz mangal mıyız? Köfte miyiz biz acaba? Bir saniye. Merhaba. Ya size bir soru sor- sorabilir miyim acaba? Bak konuşamadım. Bir soru sorabilir miyim acaba? Ya Merve diye bir kız vardı bizim bir tane arkadaş. Bak üstünüzdeki tişörtünüz de mükemmelmiş. Acaba Merve'yi tanıyor musunuz? Merve'yi bayağıdır göremiyorum da. Dur bakayım şuradakileri. Patates kardeş. Patates kardeş bir saniye bana bir bakar mısın? Kardeşim elinde gazoz var. Patates kızartması olmuşsun sen, ne olmuş ya? Vallahi canım çekti bak ha şimdi. Oğlum zaten karnım da aç. Patates kızartması geziyor yanımda ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Açılın, ben basacağım. Ben basacağım. Aha bastım. Bu ne lan? Bunların üstüne mi çıkacağız? Oha. Allah. Oğlum çok parlıyor etraf. Vallahi etraf çok parlıyor. Lan. Lan oğlum. Gömüldüm ben orada. Benim maketim gömüldü. Ya bu ne oğlum, hiçbir şey anlamadım ben ya. Burada top var bir tane. Topu fırlatabiliyor muyum? Allah. <laughs> Ya ne oluyor? Ya ne oluyor? Bekleyin ben basayım ya. Lan gene mangallık geldi. Gene mangallık geldi. Arkadaşlar basmayı bilmiyorsanız basmayın ya. Besmele çekip basmamız lazım. Alt tarafım kırmızı oldu. Tamam kaçtım. Bu sefer öğrendim oğlum. Bu sefer birinci olurum ben. Dur bakayım bir dakika. Ne taraf kırmızı oluyor? Çaprazı kırmızı oldu. Benim altım beyaz hala. Tamam. Altta kömürler var. Bizi mangallığa koymuşlar. Atladım tamam. Lan şöyle karşıya atlasam mı ya? Neyse. Dur arkadaşlar az kaldı az kaldı. Birinci olabilirim. Aha vallahi iki kişi kaldık. Aa o da öldü, kazandım. Vallahi kazandım. Kazandım kazandım. Ben kazandım. Şşş. Oğlum çıkartın beni buradan, kazandım işte. Lan çıkartın, öleceğim. Ölmem ki, ölmem ki, ölmem ki. Ölmeyeceğim. Oğlum bitirsenize şunu. Yukarıdakiler. Beni dinliyorsunuz mu? Allah. Vallahi ölüyordum. Anam öldüm ya. Oğlum birinci oldum işte, beni niye çıkartmıyorsunuz yukarıya? Abi bak ben bastığımda güzel şeyler geliyor. Bırakın ben basayım. Lan gene ben basamadım, bu ne? Ana parkur mu bura?
Allah, yerden su yükseliyor. Durun durun, açılın açılın, yapmam lazım. Dur şu patatesi takip edeyim bari ya. Yapıyorum vallahi yapıyorum. Normalde ben parkur yapamam. Normalde ben parkur yapamam. Yapamam. Yaptım. Vallahi yaptım. Şurada şurada şurada. Atladım lan, vallahi atladım, yaptım. <laughs> Oğlum normalde ben parkur yapamam. Normalde yapamam biliyor musun? Patates kardeş. Patates kardeşim. Bak normalde ben yapamam ama yaptım bu sefer. Elinde pizza mizza var oğlum. Ne biçim bir şeysin ya. Canım çekti bak vallahi ha. Arkadaşlar size günün sorusu. Sizce patates kızartması mı daha güzel yoksa soğan halkası mı? Yorumlara yazın. Ya abiler bir dakika durur musunuz? Ben basayım, bakın nasıl güzel şeyler geliyor. Bak iyi izle abi. Abi iyi izle bak, bastım. Lan. Lan bu ne neresi? Ya ben labirentlerden çok korkuyorum abi ya. Vallahi çok korkuyorum. Benim hep küçüklük korkumdu labirentler. Vallahi bak bir yerde sıkıştım kaldım gibi hissediyorum abi. Beni burada çıkartın. Vallahi beni burada çıkartın. Bulurum ki çıkışı bulurum, vallahi bulurum. Oğlum çıkışı ilk bulan kazanıyor mu lan? Bura nere oğlum? Ya ne biçim labirent yapmışsınız? Ya oğlum nerede burası? Çıkamıyorum. Kaldım vallahi burada kaldım ya. Yardım edin arkadaşlar. Yolu bilen yok mu? Ya şu yolun bilen yok mu? Aha. Ortaya çıktım ben gene. Başladığım yere geldim. Ya arkadaşlar ya sizin beni kurtaracağınız yok. Ah vallahi bitti, oh be. Lan neydi o ya? Vallahi korkuyorum ya. Lan oğlum ben basacaktım. Bura nere? Aa, şu ev çok güzel. Kesin bu eve gireceğiz ha. Bu evin içinde kesin anahtar var. Tamam tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Basıyorum yine butona, bastım. La bura nere? Ana boks ringi. Oğlum. Lan ben yumruk atmayı bilmiyorum ki. Aha, aa benim elimde de şey var, yumruk var. Gelin lan buraya. Arkadaşlar videoya hala like atmayan ve kanalıma hala abone olmayan varsa şu an kanala abone olup like atabilir. Çünkü galiba öldüm. Allah. Lan öldüm. Lan oğlum şimdiye kadar hiç iyi bir şey gelmedi, artık iyi bir şey gelsin ya. Allah Allah. Ya bu ne? Bu ne vallahi vurursa ölürüm. Aha. Aha, hehehe, buranın üstüne çıktım, vuramıyorlar. <laughs> Arkadaşlar vallahi iyi bir şey gelmedi dedim ha, iyi bir şey geldi ha ilk defa. Dur bakayım. Lan bu ne? Lan bu ne? <laughs> Ya benim yükseklik korkum var, bilmiyorsunuz mu? Benim yükseklik korkumu kimse bilmiyor mu ya? Ulan şu oyun bir, bir kere de bir oyunda da böyle yükseğe zıplamayayım arkadaşlar ya. Ya aslında zevkliymiş ha. Yani şöyle baktığın zaman sürekli zıplayıp zıplayıp yere düşüyoruz. Vallahi eğlenceli. Bunun adı neydi ya? Bizim Luna Park'ta vardı. Bu eskiden ben gidiyordum yani. Ama işte şimdi Aha vallahi bastım. Vallahi bastım. Lan o lan bunlar ne? Lan bunlar ne? Oğlum kutular geliyor. Lan dur, paralı bir şey geldi gene. Oğlum şu kutuları çarparsak ölürüm. Dur şuradan altınları da alayım da. Lan. Lan az daha ölüyordum ha. Oğlum bu ne? Niye hepsi bana atıyor bunların? Lan oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada? Ana oğlum. <laughs> Lan oğlum bana niye söylemiyorsunuz lan? <laughs> Oğlum burada bu oyun hilesi varmış ya, bana niye söylemiyorsunuz? Ben de orada gidiyorum, kutuların arasına kaçmaya çalışıyorum ya. Aha da valla bas bastılar. Vallahi bastılar. Lan korkunç ses çalmaya başladı. Bu ne? Bu ne? Hediye hediye kutusu değil mi bu? E bu hediye kutusu. Aha. E ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı ya. Bu neydi oğlum ya? Oğlum korkutmayın beni vallahi bak. Aha. Yeni bir oyun. Oğlum bura nere? Etrafa mı gideceğiz? Nereye saklanacağız? Şuraya mı gireceğiz? Bu ne oğlum? Birinin elinde silah var, herkes öldür. Aa benim de elimde var. Dur ben de bunu mu vuracağım? Hop. Oo, oğlum son bir kişi kalmıştı, onda ne biçim vurdum var ya. Vallahi çok iyiydi. Aa burada da parkur var. Bunu nasıl yapıyor? Lan! Lan yine hızlandım. Lan palyaço oyundaki gibi oldu. Vallahi palyaço oyunundaki gibi oldu. <laughs> Ya durdurun oğlum beni ya. Ben vallahi kontrol edemiyorum bak. Arkadaşlar kontrol edemiyorum ben, düşeceğim. Düşeceğim. Vallahi düşüyorum. Aha düşmedim, düşmedim, düşmedim. Lan herkes düştü, ben düşmedim. Herkes düştü, ben düşmedim. Yapıyorum. Vallahi yaptım. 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 Abi ya, ya oğlum orada nasıl düşerim ya, en sona kadar geldim, en sonunda düştüm. Aa ama ismim yazıyor. Aa kazananlar diye ismim yazıyor, vallahi yazıyor. İyi tamam arkadaşlar, kazanmışım. Ya sonuçta oradaki çizgiye değmişim işte. He he kazandım işte. Arkadaşlar aramızda kalsın, kazanmışım gibi yapıyoruz, tamam mı? Ben aslında düşmemişim, tamam mı? Evet sıradaki gelsin, gönder patron. Lan ne oldu? Lan cüce olduk. Ya oğlum cüce olduk. Oğlum Mahmut'a benzedim iyice ya. Lan Mahmut oldum ben ya. Ana. Oğlum çok kısa oldum ben. Ne oldu bana böyle ya? <laughs> Ya abi beni kurtarın bu çileden ya. Oğlum kısa boylu olmak ne kadar kötüymüş. Ana lazerler geliyor. Bu yeni oyun mu? Oğlum benim hiçbir şey yapmama gerek yok ki, zaten boyum kısa. <laughs> Lan oğlum kaçmama gerek yok. Boyum zaten kısa kısa. Baksanıza arkadaşlar, hiçbir şey yapmama gerek yok. <laughs> Lan oğlum şu altınları da, altınlara bile boyum yetmiyor ya. Şöyle zıplayınca alabiliyorum. Dur bakayım, hop. Aha, aldım onu da. Lan. Ya oğlum daha yeni başladı, hemen aşağı düştüm. Ha normale döndüm ama. İyi tamam, boyum geri uzadı arkadaşlar, sıkıntı yok. Hop atladık aşağı. Şimdi de yeni oyun gelsin bakalım. Lan.
Lan ne oldu? Lan oğlum şimdi de dev olduk ya. Oğlum bir cüce oluyoruz, bir dev oluyoruz. Ne oluyor bu oyuna ya? Vallahi billahi yemin ediyorum var ya. Şu an Mahmut beni görse korkudan ağlardı herhalde. Oğlum bu ne, boyum iki buçuk metre oldu lan harbiden. Allah! <laughs> Ya hep ben buraya bastığımda böyle şeyler oluyor ya. Artık olma. Aha. Aha mayın tarlası bu. Aha bu mayın tarlası. <laughs> Ben bunu biliyorum ya. Bunun videosunu çektim ben. Hem de yüz kişi oynadığımız Roblox videosunu da çektim. <laughs> Hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey olmuyor. Şu mayınlara basmayın yeter. Abi sen bize yeni oyun gönder, ben bunu zaten biliyordum. He. Yeni oyun ver abi. Ne var yeni oyun? Bu neymiş la? Ne oluyor oğlum? Lan oğlum hiçbir şey olmadı gene ya. Bastım. Lan! Lan! Lan uzaylılar geldi. Lan uzaylılar geldi. Abi uzaylılar geldi. Uzaylılar ne alakası var? <laughs> Ya abi bu ne ya? Abi uzaylılar aldı beni götürdü. Anam öldüm bir de ya. Oğlum şuna. Lan bir daha girdim içine. Hareket edemiyorum. <laughs> Uzaylılar beni almaya gelmiş gene. Aa gittiler. <laughs> Ya arkadaşlar ben korkmaya başladım vallahi ya. Oğlum bu ne? Oğlum kırmızı lazer falan geliyor. Uzaylılar geliyor lan. Ne oluyor bu oyuna ya? Vallahi korkmaya başladım ha. Şunun üstüne zıp... Şunun şuraya dursam acaba? Ya zıplayamadım. Oğlum o düğmenin üstünde dursaydım vallahi ben de kazanacaktım. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın bu serinin devamı için. Hadi isterseniz sizi bir de dansla yollayayım. Son bir dansımı yapayım. Allah. Oo. Sağdan sağdan. Hop hop hop.